Çocuklar siz görev yerlerinize dönün, ben odama uğrayacağım.
Tamam şefim.
Yasemin'le aranız düzelmiş gibi. Yoksa hala sevgili rolü devam mı ediyor?
Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Hiç, ben merak ettim sadece.
İyi, etme.
Hayır, benim anlamadığım şey sen bu durumdan sıkılmadın mı oğlum? Ha? Kız sana gel diyor geliyorsun, git diyor gidiyorsun. Oyuncak mısın lan sen? Ha? Oyuncak mısın oğlum? Bana bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yasemin senden sıkıldığı zaman geleceği yer belli.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum? Bak bir daha seni Yasemin'in yakınında görmeyeceğim lan, anladın mı?
Buna sen mi karar vereceksin lan?
Ben karar vereceğim lan, itirazın mı var?
Beyler! Beyler! Bravo, bravo. Sizi çok hareketli ve dinamik görüyorum. Bu çok iyi bir şey. Ama anlayamadığım bir şey var. Siz bir ekipsiniz. Bir ekibin en büyük silahı ne tabancadır ne de yumruk. Ama ayrı ayrı olursanız sizi bir fiskede dağıtırlar. Anlaşıldı mı? Aferin.
Her şey, her şey yolunda.